Yapraklarını dökmüş uzun boylu meşeler ile kayınların gökyüzüne uzanırken oluşturduğu hatlardan, karın üzerindeki kesişimlerden, yani yaşamın özünden geliyor. Sonra kurumuş bir yaprakta gözlemlenen damarlara benzer göknar çamlarına köknar denmesi, karın eşit ışıltısındaki eşitsiz birleşimler, suyun toprağın benzersiz hatları, su birikintisinin çeperleri. Hep şunu söylüyorlar. O çizgi ağaçlardan geliyor. Yaşamın dokusundan, örgüsünden. Kelimeler dolanıyor birbirlerine. Kar, kayın ağacı, meşe, göknar çamları, dipsiz göl, kıyı, bıçkı yanı köyü, karaltı, çizgiler, çizgiler. Ağaçlar akıyor gözlerimin görünüşünden. Yanımdan meşeler, kayınlar, göknarlar akıyor boşluğun biçimine doğru. Karın veya karaltının güneş ışığında yavaşça erimesi, topraktaki eşsiz damarlardan süzülerek dereye varması, derenin bir gölde düşünce biriktirmesi, gölün yüzeyinde yaşamın gökyüzünü, tabii ya kendini yansıtması. Çizgilerinden, dokusundan, dokunun örgüsünden, kar, beyaz bir toprak, beyaz bir gökyüzü, beyaz bir çimenlik, beyaz bir deniz, karaltı, siyah bir gündüz. Halbuki gecenin eşitliği vardı. Karaltı da bütünleniyor kendiyle bulutlara benzer gökyüzü gibi. Kar, karaçam, beyaz bir toprak, gecenin gökyüzü ve denizin sisi, ağaçların birbirleriyle karın üzerinde kesişen çizgileri. Burada her yer gökyüzü. Burada her şey ve her zaman gökyüzünü dile getiriyor. Öyleyse beni kar altında bırakın. Terk edin çizgilerin kucağına, karın, göknarların dibine doğru unutun beni. Evet, Dipsiz Göl'den Çizgi adlı metni okudum. Ee, Dipsiz Göl kitabının ismi burada bütünlendi. Bu fikir Benim zihnime burada kazındı. Burası Düzce'de, Bolu, Düzce'de Topuk Yaylası. Bıçkıyanı köyünden sonra Topuk Yaylası geliyor ve yaylaya ait bir göl var. Fakat bu Dipsiz Göl isminin zihnime kazınması bir fikir olarak, bir imge olarak veya bir söylence olarak zihnimde yer almasının nedeni aslında Bıçkıyanı köyünden önce bir Dipsiz Göl köyü var. Ve burada işte yerel halktan birileriyle, buranın köylüleriyle konuştuğumda Dipsiz Göl'ün aslında bir efsanesi, söylencesi olduğunu ifade ettiler. Bu Dipsiz Göl'ün de küçük bir göleti var ve oranın dipsiz olduğuna inanılıyor. Vakti zamanında köylülerden biri Dipsiz Göl'den girmiş ve çıkamamış. Herkes onu ararken başka bir göletten, <laughs> başka bir gölden, yani işte Kaynaşlı'nın öbür ucundaki başka bir göletten çıkmış. Dipsiz Göl'e girmek ve Dipsiz Göl'den çıkmak, başka bir yerden çıkmak fikri burada aklıma geldi. Sonrasında Uğur'un vefatıyla birlikte zaten e, Uğur'un düşüş anının Dipsiz Göl'e düşüş anıyla bütünlendiğini hissettim. Şiirlerim de hazırdı. Şiirleri de ona göre dizayn ederek e, Dipsiz Göl'ü oluşturdum diyebilirim. E, söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.